Bir takım bilgiler doğru veriliyor mu, paylaşılıyor mu soruları yine ortalıkta dolanmaya başladı. Hekimlerde, kafalarda yine aynı sorular var. Vefat sayıları gizleniyor mu?
Hekim arkadaşımız yoğun bakımda uzun süre kaldıktan sonra kovid on dokuz nedeniyle de vefat etti. Ancak ölüm belgesine kovid on dokuz yazılmadı. Bulaşıcı olmayan hastalık normal ölüm diye kayıtlara geçti.
Genel cerrahi uzmanı Doktor Faruk Var, dört ay boyunca mücadele etti koronavirüsle. otuz Mart'ta hayatını kaybetti. Ölüm belgesinde vefat şekli bulaşıcı olmayan hastalık ve doğal ölüm olarak kayda geçti. Türk Tabipleri Birliği salgının hız kazandığı Kasım ve Aralık aylarında da iddia ettikleri gibi şimdi de vefat sayılarının belirli bir seviyede tutulmaya çalışıldığını öne sürdü.
Vaka sayısı kırk bini geçmiş durumda. Hem vaka sayısında hem ölüm sayısında bir tutarsızlık var. Biz bunu defin rakamlarından görüyoruz. Bu son dönemlerde çoğu şehirde karşılaştığımız bir durum. Ölüm rakamlarının üzerine örtmek için kovid on dokuz vakalarını göstermemeye çalışıyorlar. Yani rakamlarla oynayarak bu ölümleri düşük göstermeye çalışıyorlar.
Günden güne artan günlük vaka sayıları salgının en yüksek seviyesinde. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise yatay bir seviyede ilerliyor.
Veri girişlerinde sağlık çalışanlarına baskı yapılıyor. Örneğin viral bulaş pnömoni olarak kovid on dokuz dışında bir kod girmeleri isteniyor. Başarısızlıkların üzerine örtmek için rakamlarla oynamayı tercih ediyorlar.
Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Vedat Bulut iddiasını vefat eden bir meslektaşı üzerinden dile getirdi. Ankara'da iş yeri hekimi olarak çalışan elli dokuz yaşındaki genel cerrah Faruk Var, aylar süren yoğun bakım tedavisine rağmen virüse yenik düştü. Vefatı kayıtlara doğal ölüm olarak geçti.
Halbuki bizim elimizde belge var. Yaşamını kaybeden hekim arkadaşımız için e, Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'nda kovid on dokuz ile ilgili ilaç isteminde bulunulmuş.
Profesör Doktor Vedat Bulut'a göre olası bir veri hatası yalnızca koronavirüs tablosunu yanıltmıyor. Geride kalan ailelerde zorluk çekiyor.
Şimdi aile acısıyla mı uğraşsın yoksa mahkemelerde bu illiyet bağını ispat etmek için bu dokümanları mahkemeye verip dava mı açsın, e, haklarını alabilmek açısından?
Bu arada açıklamalar sebebiyle yine